Every single day.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Peugeot Öztek Kartal'dayım. Bugün Peugeot Rifter GT'yi test edeceğiz ve inceleyeceğiz. İnceleme videosu zaten isteniyordu, talep vardı. Testte ben de istiyordum işin açığı. Hani ticarileri de test konu olarak almak istiyordum. Bu konuda Öztek Kartal ailesi de bana ciddi anlamda yardımcı oldu, destek oldu. Dedi test aracımız sana feda olsun. Çekebilirsin, inceleyebilirsin, test edebilirsin dediler. Bu sebeple de arkamdaki aracı test için aldım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber Rifter'a bakmaya başlayalım. Bu araba dizel otomatik kombinasyona sahip, eat8 şanzımana sahip ve GT paket, yani en dolusu. Gelin hep beraber aracı inceleyelim. Sonra da test sürüşüne çıkalım. Evet. Öztek Kartal Peugeot ailesi böyle. Citroen'le göstereyim. Citroen'le böyle. Bu da C4X test ettiğimiz araç geçenlerde. Daha detaylı inceleme ve test videosu yakında gelecek. Çekeceğiz. Onu da söylemiş olayım. Sözünü aldım çünkü. Şimdi bugünkü test konuğuma geçiyorum. Araç bizde olduğu için rahatım. Rifter GT. Evet, Rifter aslında zaten Partner Tepe'nin yerine gelmiş olan bir ticari araçtı 2018 yılında. Vay be. Lan Rifter çıkalı 5 sene olmuş ya. Şaka mı ya? Ben lise 3'teydim abi. Sonra Türkiye'ye geldiği zaman lise 4'teydim. Sondaydım yani. Vay be. Abi lise 4'te ben lansmanına gittim arabanın. Yok, lise 3 çok özür diliyorum. Lise 3'te ben lansmanına gittim ya. Lise 3'teyken ben tanıtıldı. 2018-2019 o sezonda, o dönemde tanıtıldı. 2019 Mart'ta da Türkiye'ye geldi. Abi büyümüşüz be, yaşlanmışız be abi. Yapacak bir şey yok be abi. Neyse, böyle goy goy yapmaktansa aracımıza geçelim. Aracımız GT paket, yani en fullü. Zaten GT Line'ı vardı bir aralar, hatırlarsınız. GT Line'larda jantlar alür jantıydı. İşte yine sportif detaylar vardı ama jantlar ele veriyordu arabayı. Ama bu tam böyle GT, yani 3008'in GT Line'ı kendine has ya da işte 208'in GT'si, GT Line'ı, 2008'in GT Line'ı, 308'in GT Line GT'si falan. Kendine has ya, bu da öyle şu anda artık. Onu belirtmiş olayım. En başta aydınlatmaları göstermek istiyorum. Arkada böyle aslan pençeleri detaylı, temalı aydınlatmaları görüyorsunuz. Bu zaten tasarım çizgisi aslında arkada 15-16 yıllık bir tasarım çizgisi. 16 yıllık bir tasarım çizgisi. 2007 yılında Peugeot bu tasarım çizgisiyle birlikte Peugeot bu tasarım çizgisiyle birlikte aslında Partner Tepe'yi tanıtmıştı. Çift platformlu bir araba bu arada, hazır söylemiş olayım. Çok detaylı olarak değinilmeyen bir olay çünkü. Çift platformlu bir araba. Nasıl? Yol tutuşunda herhangi bir zafiyet vermiyor. Herhangi bir eksi yönü yok. Ön tarafımız 3008 platformu, yani EMP2 platformu. Arka tarafımızda eski nesil Partner Tepe platformu. Yani o yüzden arka tarafımız yani yük anlamında gayet başarılı, deneyimlenmiş bir platform. Bu arada Partner ailesi, ticari ailesi ilk tanıtıldığından bu yana, yani 96 yılından bu yana hep ticari araç, binek araçların platformunu kullanmış. Yani ilk neslinde de mesela 306'nın, 306 Brick'in yani Station Wagon versiyonunun platformu bulunuyor. Bu arada eski kasa partnerlerde de bulunan, hani artık burada güncelleme ve teknolojiye adamış kendini Peugeot. Tasarım revizesi ve teknolojiye adamış kendini Rifter da burada. Bu cam mekanizmamız bulunuyor. E90 şeylerde de var. E91 3'lerde de var. G21 3'lerde de var. Uçak bagajımız 10 kilogramlık bir taşıma kapasitesine sahip gayet. Ben kıyamadım. Herhalde şu anda sıfır bir ticari almak zorundasın diye kafama silah dayasalar alabileceğim tek ticari araç diyebilirim. Hani sıfır anlamda. Yani otomatik, hadi geçtim ya, ticari otomatik olur mu olmaz mı ona hala tartışıyoruz kendi aramızda ama cam tavanlı, sportif, yakışıklı vesaire bunları bir de fonksiyonel kullanışlı, şimdi yalan yok. Test ona bol bol değineceğim. Genişçe bir bagajımız var. Şu panzotü kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada bir yerimiz var, takma yerimiz burada da var. Ve hiç de koymayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel. Yani ticari olduğunu hissettiriyor size. Onun haricinde sağ ve solda bardaklıklarımız var. Sağda 12 voltluk bir soket girişimiz var. Bunların olmasının sebebi bu kısa şasi versiyonun Avrupa'da 7 koltuklu versiyonlarının da sunuluyor olmasıydı. Yani araba aynı fabrikadan çıkıyor. Efsane bir Vigo fabrikasından çıkıyor. Yani Vigo'da da maşallah bütün arabalar üretiliyor anasını satayım. PSA grubunun. Efsane bir fabrika yani. Onun haricinde arabamızda 4 cam otomatik zaten var. Hani 4 cam otomatik artık ticarilerin standardı. Bu arada Caddy yine geride kalıyor 4 cam otomatik olmayınca, onu söylemiş olayım. Yani 4 cam otomatik konusu açılınca yine Caddy üzgün. Caddy seri üzgün hatta. <laughs> Onu söyleyeyim. Burada Rifter ve PSA grubunun ticarileri Türkiye'ye ilk geldiği zaman ciddi anlamda bir konuda eleştirilmişlerdi.
Abi şu aparat nedir ya denmişti. Metal saç. Bu da Avrupa Birliği'nin hani hafif ticari araçlarda yük yüklediğin bagaj alanıyla yolcunun bulunduğu yolcu alanını, yolcu kabiniyle bagaj kabinini ayırmanız adına böyle bir aparat kullanmak zorundasınız diye bir kural getirmişti üreticilere. Bu sebeple bu da bulunuyor. Servisler istediğiniz takdirde söküm işlemi gerçekleştiriyorlar. Onu da belirtmiş olayım. Bak 7 koltuklu versiyonun olduğunun bariz göstergesi. Abi o niye dipte? Baktığınız zaman servis sehpalarımız bulunuyor. Onlar da gayet güzel, iş görür yani. Böyle hafif ekoseli çok yakışıklı bir koltuğumuz bulunuyor. Yani spor bence. Spora yakın yani. Ticarinin spor versiyonu diyeyim. Böyle bronz, gümüş bronz dikişlerimiz var. Onlar da gayet güzel. Ve onun haricinde gelin kokpiti inceleyelim. Kokpite şuradan bakmak istiyorum ben sizlerle birlikte. Geniş direkt bir direkt komple göstermek istiyorum kokpiti. Hızlıca anlatıp test sürüşüne çıkalım. Heyecanlıyım çünkü. Kokpite baktığımız zaman gayet yakışıklı bir ticari kokpit görüyoruz. Yani zaten ben ilk Rifter'ı kullandığım zaman ki abi ben ticari araba mı kullanıyorum, ticari bir araç mı kullanıyorum, SUV mi kullanıyorum, ne kullanıyorum demiştim. Öyle bir hissiyatı var gerçekten. Otomatiğinin özellikle eat8 şanzımanlı geliyor olması, dizel motorunun gayet verimli olması vesaire vesaire. Bunlar ciddi anlamda avantajlar. Direksiyonu ufak. Hani diğer işte 308'de 3008'de olan direksiyon ve tur süresi ve hani kullanışlılığı gayet güzel. O yüzden bir sportiflik. Hani sanki bir go-kart arabası kullanıyormuş hissiyatı veriyor direksiyon gerçekten. Özellikle 208'de falan o hissiyatı alabilirsiniz. 2008, 208 vesaire. Bunun haricinde multimedya ekranımızda Apple CarPlay, Android Auto desteği de zaten sunuyor. Teknolojik bir ekran, gayet güzel. Onun haricinde burada dijital bir klimamız bulunuyor. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, start stop. Bu arada bu arabada grip kontrol ekstra opsiyonu da var. Hani o da satın alabildiğiniz opsiyonlar arasında ve joystickli otomatik şanzıman 8 ileri eat8 şanzımanımız var. Şu kokpite baktığınız zaman güzel bir görüntü alıyorsunuz zaten. Bu kokpitte iCockpit prensibi üzerinden yükselmiş bir kokpit, üretilmiş bir kokpit. O yüzden hani sürücüye odaklı ve konfor odaklı Fonksiyonellik, ergonomi odaklı bir kokpit olarak karşımıza çıkıyor. Onun haricinde şu çift renk olması da gayet güzel. Hani GT detaylarını fazlasıyla yansıtıyor ve direksiyonda GT detayının oluyor olması da ciddi anlamda bir avantaj. Hani gerçekten keyifli bir araç olmuş. Sürüşüne geçmek için ciddi anlamda sabırsızlanıyorum. Şurada da bir saklama alanımız var. Saklama alanlarına geçecek olursak ciddi anlamda hani bir zaman kaybımız olur. Çünkü çok fazla bir zaman, çok fazla göz var. Bir tek cam tavanı gösterip bir de önde aydınlatmayı göstermek istiyorum. Onu unuttum çünkü. Araç gerçekten fonksiyonel. Hani ticari deyip geçmemek lazım. Zenit cam tavan zaten Peugeot'un ezelden beri kullandığı bir prensip. Bu arada ilk nesil partnerlerde de var. İkinci nesilde de var. Hani bunda da var. Onu söyleyeyim. İlk nesil partnerin hatta cam tavanlı versiyonlarını bulursam koyacağım. Çok özel bir versiyon çünkü onlar. Türkiye'de yok ama. Böyle burada da ön aydınlatma alanımız LED ve Rifter GT'nin önü de bu şekilde gözüküyor. Ya şuna bir ticari der misiniz ya? Hani o arkanın dik yapısı olmasa, bir SUV olsa şuna ticari demem ben şahsen. Hani gayet sportif bir şekilde gözüküyor. <laughs> Onu söyleyeyim. Makyajla birlikte nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Makyajda gelmesi lazım ama bu arada ufaktan yüzü eskidi yani. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi daha da fazla heyecanlandırmadan sizleri ve beni gelin hep beraber Rifter GT test aracıyla birlikte test sürüşüne çıkalım. Birazcık Peugeot'un ruhuna uygun bir sürüş yapacağımızı da belirtmiş olayım.
Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi nihayet yapmayı istediğim bir test sürüşünü yapıyorum sizlerle birlikte. Rifter GT'yi ele geçirdim. Şimdi test arabasını ele geçirdim. Araba hakkında size birazcık böyle deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle bindiğiniz zaman zaten bir ticari, klasik bir ticari araç kullanıyor hissine kapılmıyorsunuz, kapılamıyorsunuz. Çünkü Peugeot öyle bir tasarım oyunu yapmış ki aslında, öyle bir geliştirme yapmış ki araç üzerinde. Yani zaten binek değil. Şerit takip bu arada direkt devreye giriyor, uyarı veriyor. Bu arada burada olması gereken bir özellik hayalet ekran bence ama o da elektrikli Rifter'da var demiştim zaten. Şöyle yüksek hızlara çıktığımız zaman sadece yol sesi alıyor. Onu da belirtmiş olayım, hani bariz bir rüzgar sesi alıyorsunuz. Sonuçta baktığınız zaman ticari bir araç. Ama yani yalıtım anlamında vesaire bayağı iyi. Onu söyleyeyim. Bunun haricinde yol tutuşu zaten Peugeot. Yani EMP2 platformunu kullanıyor önde. Yani ön tarafta ciddi anlamda yol tutuşu için önemli bir yer. Yani bu sebeple Güzel yol tutuşuna sahip. Hani virajları da iyidir. Söylemiş olayım şimdi yaklaşık hani 110 kilometre saat, 110, 108 falan. Yüksek hızlara baktığınız zaman viraj için. Özellikle ticari bir araç için. Ve gayet güzel bir şekilde giriyor çıkıyor yani, onu söyleyeyim. Onun haricinde arabamızda 1.5 BLUEHDI motor bulunuyor. 130 beygir, 300 Nm tork üretiyor. Tork konvertörlü 8 ileri yarı otomatik şanzımanımız var. EAT 8 şanzımanımız var. Sabitlememiz var zaten. Adaptif cruise kontrol, sabitleme, şerit takip asistanı, bunlar hepsi bulunuyor zaten Rifter üzerinde. Rifter GT üzerinde. Bunun haricinde görüş açısından bahsetmek istiyorum. Sizin de net bir şekilde görebildiğiniz bir açı çünkü. Gayet ferah abi yani. Zaten ticari araç biraz daha normal bineklerden yüksekte olur ve görüş açısı gayet güzel olmak zorunda ama burada ayrı bir şey var. Bu arada trafik işaretleri okuma, levha okuma özelliği de bulunuyor. Onu da belirtmiş olayım. Bu anlamda hani hem teknolojik hem binek hissi veren ama bir yandan ticari olan güzel bir araç. Bunun haricinde vites geçişlerini çok fazla hissetmiyorsunuz zaten. Bu arada dün ben 207 kullandım. 207'de 1.4 benzin atmosferik, hatta LPG'liydi araba. Bir satış işimiz vardı. Onunla ilgili baktığım bir araçtı. Peugeot'un eskiden kullandığı, Peugeot grubunun eskiden kullandığı robotize otomatik şanzıman araç üzerinde bulunuyordu. O kadar hani Peugeot, hani nasıl diyeyim, olumsuz yani. Yani o kadar olumsuz yorum yapabilirim ki o şanzıman hakkında. Yani o şanzıman aynı 2012-2013 yıllarına kadar geldi çünkü. Hani Grand Picasso'larda gördük, 3008'de gördük, 2008'de gördük, 208'de gördük. Pek çok araçta gördük bu şanzımanı. Hani bu sebeple yani dün kullanırken otomatik araba istop eder mi abi? Dedim yani. Otomatik araba istop eder mi? Yani otomatik araba istop eder mi? Otomatik araba normal şartlarda istop etmemesi lazım. İstop etmez. Çünkü yapısı hani istop etmeye yönelik bir şey yok. Abi araba istop etti bir iki kere. Hani vites atmadı diye, atamadı diye bir de. Hani atıyor, sert atıyor. Ama orada bir kurtarıcısı vardı mesela Peugeot'un, PSA grubunun orada bir kurtarıcısı vardı. O da neydi ben size söyleyeyim. Hani kısa bir karşılaştırma yapmak adına Peugeot'un 10 yılda, 15 yılda, 20 yılda geldiği noktayı gösterebilmek adına söylüyorum buna.
F1 vites kulakçıkları. Burada da mesela yine F1'de kullandığımız zaman gayet sportif bir sürüş alabiliyorsunuz. Şu yolu hatırlıyorum bu arada. 208 GT geldiği zaman 208 GT ile güzel bir azıcık bir basmıştık, tapagaz kalkmıştık. Yani dizel otomatik ticari kullanmak keyifli zaten. Onun haricinde Peugeot kullanmak daha da keyifli. Ben onu hani söyleyeyim size. Onun haricinde rakiplerine göre kısmen karşılaştırayım. Mesela Doblo diyeceğim ama artık Doblo bayağı bir eskidi ve 5. nesliyle birlikte yine aslında PSA grubunun bünyesine girdi. Stellantis grubu oldu biliyorsunuz ki onlar. Ve elektrikli versiyonu da çıkacak mesela, rakip olarak söyleyeyim. Aynı platform kullanıyor olsa da artık rakipler baktığınız zaman bir yandan. Onun haricinde Kangoo, işte bundan 10 sene önceki Kangoo'yu kullandım. O yüzden Kangoo hakkında bir şey diyemem. Ülkemizde de sunulmuyor. O yüzden de net bir şey diyemem. Onun haricinde ne var böyle anlatabileceğim? Caddy var. Caddy Golf 8 platformunu kullanıyor. MQB platformunu kullanıyor. Tamam, Caddy güzel araba. Hani teknolojik. Ama baktığınız zaman ben Peugeot'la Rifter'la Caddy'yi şu özelliklerden, hissiyatlardan dolayı ciddi anlamda ayırabilirim. Abi Rifter canlı, eğlenceli, konforlu, şık. Tamam, Caddy de şık. Kısmen de olsa eğlenceli. Ama baktığınız zaman Caddy'ye bindin, 10-15 dakika sonra canın sıkılıyor ya. Bir de biraz daha yere yakın. Ya ama Rifter'a biniyorsun abi. Bunu ben bayiden arabayı aldım ve bayideki herkese linkini atacağım, izleyecekler diye demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bu gerçekten ben Caddy'yi de kullandım çünkü. Caddy'nin yol tutuşu bu arada bayağı iyidir. Son kasa Caddy'nin 130-140 ile viraja girdik. İyidir ama Rifter'ın da iyidir. Yani baktığınız zaman şu şeyi görebiliyorsunuz. Sürücü odaklı, konfor odaklı bir sürüş var ve eğlenceli. Hani o bastığınız zaman dinamik, ani tepkileri güzel alıyorsunuz, güzel veriyor vesaire. Bunlar gayet keyifli. Bu yüzden de işte Rifter bence bir tık daha üsttür diye düşünüyorum. Bir de hani ufak 8 beygirlik bir avantajı da var Rifter'ın. Onu da söylemiş olayım. Onun haricinde teknoloji anlamında zaten dolu dolu bir araba. Hani hiç o var bu var bu var dememe gerek yok. Navigasyonu var, işte Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay bilmem ne vesaire, bunların hepsi mevcut. Ya şurada mesela şuna uzanmak bu kadar kolay abi. Şunun içinden ruhsatı alacağım mesela, uzanmak kolay. Hani şöyle gitmiyorsun, absürt hareketler yapmıyorsun. Onun haricinde burada bir direkt saklama alanı var. Abi telefonumu buraya koyayım. Tamam mı? Al sana telefonu koydum.
Onun haricinde şurada bir saklama alanı var. Hemen multimedya ekranının arkasında. Oraya da telefonu koy. Ya da bir şey koy, ruhsat koy, belge koy. Rifter ağırlıklı olarak esnaf abilerimizin kullandığı, ticarethane sahiplerinin kullandığı araçlar olduğu için mesela işte belge koy, bir fatura koy, fiş koy. Direkt alabiliyorsun. Yani saklama alanı anlamında da avantajlı. Bu arada 222 yaptık arabayla. Odometer Obsession yaptık. Birkan abiye de selam olsun bu arada. Ben yine azıcık göstereyim. Birkan abiye etiketleyeceğiz. Bak şimdi 30, yani SUV ile girmişim gibi bir süspansiyon yapısı var. Tabi biraz daha sert. Bir tık 3008'e göre bir tık sert bir süspansiyona sahip. O da tabi ticari olduğu için. Hani o da ticari bir araç olduğu için bir tık sert süspansiyonu olması normal. Bu arada slalom testini de izledim. Hani gayet keyifli bir araba. Slalomda da gayet güvenli. 80'li hızlara, 85'li hızlara çıkabilen ve gerçekten güven veren bir ticari araç. Hani ticari aracı viraja girdiğiniz zaman ticari araçla ciddi anlamda tedirgin olursunuz. Ben tedirgin olmayacağım bir araba. Onu söyleyeyim ben size. Bunun haricinde söyleyebileceğim bir şey, yani Rifter bence alın, aldırın. Gerçekten güzel bir araba. Zaten Instagram'a güzel bir post gelir bu araçla ilgili. Ve bloğa da yazısı gelir, test yazısı. Onu da söylemiş olayım. Araç konusunda, araç tahsisi konusunda Öztek Kartal ailesi bana yardımcı oldu Rifter test aracında. O yüzden kendilerine buradan da tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şimdi biz birazcık sahilde turlama yapalım. Sizler de benim diğer videolara, Instagram'a, bloğa vesaire göz atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.